Nasıl, var mı bir hazırlık?
Yok, hiçbir hazırlık yok. Sadece heyecan var bende çok.
elli üç elli dört eldiven var diyorlar.
Yok, ona şaka maka yaptık öyle.
Doğru söyle. Dün dörde kadar,
Bugün öğlen bugün öğlen öğlen suları antrenman yapmışsınız duyduğuma göre.
dün gece dörde kadar bir kızla P K atıyordun. otuz tane tıklama alıyordu sadece. Yalan söyleme.
<laughs> Hayır canım, üçte kapattım dün, herkes şahit.
He? Bütün TikTok burada olacak. Senle gönül isterdi ki final oynayalım ama
Evet. Çok güzel olurdu. Erken final oldu.
erken bir final oldu. Son saniye Furkan Aluç hediye atıp karşılık bekler misini görmek beni biraz rahatsız etti.
En sonki yarışımda sağ olsun destekledi. Ben de karşılığını bırakmam.
Evet, şu anda toplam e, tahmini yüz bin kişi var yayında Mef.
Evet.
Ee, ne olursa olsun <laughs> arkadaşlığımız gözden geçirilecek bu P K'dan sonra. Kardeşliğimiz, dostluğumuz.
Dostluk kazansın diyorum ben.
İşte ya berabere bitmesi lazım o zaman.
<laughs> O da imkanı yok.
Yani berabere bitmesi lazım. Annem baban orada mı?
Buradalar.
Selam söyle. Kimin anası daha hızlı dua ederse o kazanacak gibi duruyor.
Aleykümselam abi.
<laughs>
Babam, babam bana şey diyor. Oğlum bugün yenilirsen aşağı gel, Onur'u arayalım. <laughs>
Babanı çok seviyorum. Vallahi selam söyle.
Allah razı olsun.
Ara, yapacak bir şey yok. Onunla yana bir sorun yok.
Onlar da seni çok seviyor.
Ee, yani daha kötü eşleşmeler olabilirdi.
Onlar da seni çok seviyorlar.
Sen beni anladın.
Tabii, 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 tabii. Daha kötü olabilirdi.
Daha tehlikeli eşleşmeler olabilirdi ikimiz için de.
Böyle güzel oldu. Kaliteli bir yarış olacak.
Arkadaşlar iki milyonda olurum herhalde bugün. Yayın otuz bini geçti. Mef'te de çok yüksek rakamda, bende de çok yüksek rakamda şu an yayın. TikTok Live Pro'nun aslında bence finali bu diyebiliriz yani. yüz bin kişiyi bugün bir televizyon dizisinde bir arada göremiyoruz. Böyle bir şey yapmak çok güzel. Ee, inşallah güzel bir şey olur, yarış olur. Söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Abi ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Sana da söyleyeyim. Yani üç yılın büyük bir emeği var sende. Yani büyük bir yayıncısın. Yalan yok. Bir de böyle seninle eşleşmek, erken final. Üstümde çok emeğim var. Yine söyleyeyim. İnşallah ee...
Evet evet, yok yok dur ya, hazırladım, müziği hazırladım.
<laughs> ne bileyim başladın zannettim.
Hayır hayır, daha bir dakika var.
Yani şimdiden başarılar abi. Bakalım dostu kazansın dediğim gibi.
Sana da, sana da başarılar, sana da başarılar diliyorum. Ee, Karahanlı'yla şu anda <laughs> karşı karşıya gibi hissediyor şu an. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin.
Abi, tamam abi ben de.
Kapatıyorum sesini Mef. Sesini kapatıyorum. Başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar. iki milyon iki milyon olalım bari. Bugünün hani ne olacağını bilmiyorum. iki milyona giden yolda otuz bir bin kişi. Lütfen soldan beni takibe alın. Tıklama çok önemli. Başlar başlamaz. Atılacak olan eldivenler çok önemli. Eldivenlerde atılacak olan e, uçaklar çok önemli. Bugün dostu düşmanı görme günü diyebiliriz aslında. Özellikle dostu görme günü. Hepinizi çok seviyorum ne olursa olsun. Bu platformda elde edebilecek bütün her şeyi elde ettik çok şükür. Bir bu kaldı. İnşallah bunu da elde edersek çok güzel olacak. Lütfen tıklamaya bırakmayın. Ya Allah bismillah. Ölümüne tıklayın arkadaşlar. Şimdi!
Tıklayın. Atabey! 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 Atabey eldiveni bekleseydik keşke Atabey. Atabey hoş geldin Atabey. Şimdi eldivenle beraber. Şimdi. Eldiven. Şimdi. Neyiniz varsa. Atabey!
Together, together we are TikTok universe.
Atabey! Karababa! Kaybo!
Together, together, together we are TikTok universe.
Atabey! Atabey ne yapıyorsun dur? Kalbim duracak kalbim.
Together, together, together we are TikTok universe.
Atabey! Arkadaşlar söz bitti. Benim bir şey söylememe gerek yok. Benim bir şey söylememe gerek yok. Atabey'in şovunu seyredin. Atabey'in şovunu seyredin. Atabey, Baybo, Karababa, King Ferhat'ım, Mehmet Bilir. Atabey! Beyler kırk bin kişiyiz, kırk bin! kırk bin kişiyiz! Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben bu platformda böyle bir şey görmedim. Atabey ne yapıyorsun Atabey? Arkadaşlar hız görevi şimdi. Hız görevi şimdi, neyiniz varsa uçakları salın. Eldivenle beraber neyiniz varsa. Delinin biri hoş geldin. Atabey yazın kalp koyun arkadaşlar. kırk iki bin kişiyiz. Beyler kırk iki bin kişiyiz.
Bay bo, bay bo, Karapapak, Nazım, Dikmen, Mehmet Bilir, Musti. Abi ne yapıyorsunuz abi? <laughs> Atabey, Atabey, Atabey. Ulan ben şu an ofiste olmalıydım. Yemin ederim bak. Abi eldivenleri bırakmayın, eldivenleri bırakmayın sakın. Her şey olabilir, her şey. Her şey olabilir. Sakın eldivenleri bırakmayın. yüz bin kişi yayında şu an, yüz bin. Arkadaşlar bu bir rekor, rekor. Bu bir rekor arkadaşlar. Atabey, Baybo, Nazım, Karapapak, Dikmen, Mehmet Bilir, Montana, Atabey, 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 Cem Karaca. Atabey. Abi ne yaptınız siz? kırk iki bin kişi. Abi. Abi ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Atabey.
Terak da her yerimden lan.
Evet, evet.
Açık abi.
Tebrik ederim kardeşim.
Abi ben de tebrik ederim.
Ee, Yani
Hayatımda yaptığım en <laughs> alttan üstten terlediğim P K olabilir.
benim de öyle. Kaç kişi var şu an orada?
kırk beş, kırk bir, kırk iki.
kırk beş, kırk altı bin kişi de bende var. Nereden baksan yani yüz bin kişi anlık var sadece. Yayında da bir milyona yakın adam var belki de. Toplam girip çıkan. Göğsüm sıkıştı biraz. Benim de uzun süre sonra denk geldiğim bir manzara bu. Uzun süre sonra denk geldiğim bir manzara. Gerçekten çok şaşırdığım bir manzara. Tebrik ediyorum kardeşim. Kusura bakma.
Abi bunun kusuru yok. Bunun kusuru yok. Sağlık olsun.
Yani seviyorum seni.
Tebrik ederim. Ben de seni seviyorum.
Her zaman bir abin olarak, dostun olarak, kardeşin olarak inşallah beraberiz. Ama Karahanlı benim, Mef, unutma.
Aynen abi.
<laughs> Öpüyorum seni. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Halimizi bir
İşte Atabey, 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 Atabey. Atabey, Atabey, Baybo, Karapapak, Nazım, Cem Karaca, Mehmet Bilir, Atabey tam beş yüz yirmi dört K attı. Atabey yazın, kalp koyun arkadaşlar.
Ben varım
Atabey'in bana bir sözü vardı, bir sözü vardı geleceğim diye.
yalnız
Bir tane yarışımı unutmuştu, yarışı karıştırıp.
değilsin.
En önemli günde, en önemli yarışta Atabey bugün yanımdaydı. Çok teşekkür ediyorum.
Önümüzde
üç sene boyunca demek ki biz bu platformda boşu boşuna hareket etmemişiz.
dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Bay bay, çok teşekkür ederim.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Şu takipçiyi de iki milyon yapsaydık kırk bin kişiyiz ya. Atabey'i de takip alın. Tekrar okumak istiyorum herkesin ismini. Atabey başta olmak üzere. Çok teşekkür ederim Atabey, Baybo, Karapapak, Nazım, Cem Karaca, Mehmet Bilir, Delinin biri. Bugün yanımda olan herkes. Musti, eldiven topladık bugün yayın açıp. üç sene boyunca, üç buçuk sene boyunca bu platformda çok büyük bir emek verdik ve Onur Sermik ailesi beş dakikada beş milyon beğeni. Allah hepinizden razı olsun. Çok duygulandım şu an. Yemin ederim size. Ee, gözyaşı dökmemek için kendimi zor tutuyorum. Ve ana hesabım da bugün açılmıştı. Çok teşekkür ederim size. Çok teşekkür ederim. Başıma gelen kötü olaylardan sonra e, kendimi aklama süreci çok şükür çok güzel geçti. Zor geçti, ağrılı geçti. Ve yarışlara tekrardan dahil edildim. Yarışlara tekrardan alındım. Şu iki milyon yapma sevincini de şimdi beraber tadarsak çok mutlu olurum sizinle beraber. Ben sadece yayın açtım.
Sadece jeton kazandım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bugün bunu bir kez daha ispat ettik. Başıma gelen şeylerden sonra yayınlardaki durumumda da bir değişiklik olmadı. Şükürler olsun. Sevenlerim sayesinde, sizler sayesinde. Atabey hala alkış atıyorsun. Çok teşekkür ederim. Sen gerçekten şerefli bir adamsın. Sen gerçekten özel bir adamsın. Bu platformun en önemli adamlarından birisin. Sana tekrardan teşekkür ediyorum herkesin içinde. Dikmen abi, şu an yayında olan herkese tekrar tekrar Kara Papa çok teşekkür ediyorum. Nazım abiye çok teşekkür ediyorum. Bay Bobo'ya, Cem Karaca'ya çok teşekkür ediyorum. Mehmet Bilir sana çok teşekkür ederim kardeşim. Ee, Musti'ye çok teşekkür ederim. Onur Sermik ailesine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Göğsüm sıkıştı şu an, yemin ederim. Ee, zor bir maç olacağını bekliyordum ama e, güzel kazandık. Son e, yirmi dörde kaldık. Bir maç daha kazanırsak eğer, son bir maç kaldı. Eğer o maçı da kazanırsak, şöyle söyleyeyim size, e, Live Pro rozetini alan on iki kişiden biri olacağız. Artık sona kaldık diyebilirim. E, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. E, aynı zamanda şöyle bir teşekkürde de bulunacağım. Bugün ikimizin ortak dostları olan önemli yargıçlar yarışı seyrettiler sadece. Müdahale etmediler. Onlara da teşekkür ediyorum bu duruşlarından dolayı. Belki e, bana da daha fazla jeton gelebilirdi. Mef'i sevdikleri için durdular. Mef'e de daha fazla jeton gelebilirdi. Beni sevdikleri için durdular. Onlara da çok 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 teşekkür ederim. Ee, çok önemli bir yarıştı gerçekten. Çok güzel bir yarıştı. Çok keyifli bir yarıştı. Keşke Mef'le eşleşmeseydik bu kadar erken. Ee, ama böyle olması gerekiyordu. Çok teşekkür ediyorum. Büyük ihtimal yeni eşleşmede yarın ya da öbür gün olacak. Ne zaman olacak bilmiyorum. Ama bu kadar zorlu bir eşleşme olacağını e, bilmiyorum. Olur mu olmaz mı? Furkan gelebilir. Başkası gelebilir. Son maç artık. Yani bir P K'mız kaldı. O P K'yı da geçersek TikTok Live Pro alan on iki yayıncıdan biri oluyorum ve açıkçası artık tamam benim misyonum. Bir de eğer e, Gamze Acıt'la buluşursam tamam. <laughs> Gamze Acıt'la da görüşürsem tamam, artık emekli olabiliyorum. <laughs> Başka bir hayalim kalmadı bu platformda. <laughs> Her şeyi gerçekleştirdim. Allah razı olsun sayenizde. Ee, daha yapacak bir şey kalmadı. Cem Karaca çok sağ ol. Marul'un yarışı var bugün. Ee, özel bir kardeşimizle yapıyor da. Başarılar diliyorum. Onun dışında Adem'in yarışı var galiba. O da arkadaşım Adem Korkmaz. Ona da başarılar diliyorum. Başka kimin yarışı var bilmiyorum. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. otuz bin kişiyiz. Lütfen beni soldan takibe alın. Hediye atan abilerimizi, Atabey'i takibe alın. Bugün beş yüz otuz K attı. Bay Bozo, Bay Bo hemen baktığımda Nazım, Karapapak, Cem Karaca, Onur Sermik ailesi takibe alın. Bugün iki milyon olabilirdim bak, ümitliydim ha.
Bin kişi takip etmiş. iki bin kişi daha takip ederse iki milyonum. Olamıyor muyuz yayında hep beraber ya? iki bin kişi takip edemiyorum ben. iki milyon olayım da öyle çıkayım şu yayından be. Ban yemekten iki milyon olamadım. Devamlı ban yemekten. Dadaş teşekkür ederim. Videonu seyrettim. Dadaş sen de ne olursa olsun beni seviyorsun biliyorum. Kalbinde e, bir sevgim var. Senin de canının sıkıldığı anlarda beni seyrettiğini biliyorum geçmişte. Teşekkür ederim sana da. E, bütün Onur Sermik ailesine çok teşekkür ederim. iki milyon olabildik mi? Olamıyoruz değil mi? Marul'un daha var ya dokuz yüz otuz yedi kişi şey yapmış. iki milyon olamadık. Artık hayırlısı. iki milyon da başka zaman. Çok teşekkür ediyorum herkese tekrar tekrar. İyi ki varsınız. Can abi sağ ol. Ee, aynı zamanda bu kişisel bir rekor olmak üzereydi neredeyse. Bir P K'da alınan en yüksek jetonlardan bir tanesiydi bence bu yarışlardaki gördüğüm kadarıyla. Ee, ciddi bir rekordu. Çok teşekkür ediyorum. Bir lirası bile geçen kim varsa çok teşekkür ederim ama başta bugün çok büyük bir şov yapan Atabey'e tekrar tekrar huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Verdiği sözü tuttuğu için. Can abi teşekkür ederim. Atabey çok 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 teşekkür ederim.